Selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin hakkında konuşacağız. Karşımızda duran düşüş riskini tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve Telegram sohbet grubumuza katılmayı unutmayın. Risk bandı ve alış satış basamaklarını paylaştığım V I P grup için katılım formu aşağıda mevcut. Ayrıca bu videoda anlattıklarım hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Düşüş risklerinden daha önce defalarca bahsettik. Piyasanın son günlerde pek iç açıcı görünmediğini göz önüne alırsak düşüş risklerini tekrar etmemiz yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Düşüş riski dediğimizde en başta şunun farkına varmanız gerekiyor. Düşüş risklerini konuşmak düşeceği anlamına gelmiyor. Bitcoin yarın yüz bin doları da çıkabilir, on bin doları da düşebilir. Yani her şey olabilir. Bunun farkında olalım. Burada düşüş risklerini anlamak için de geçmişteki hareketlere bakacağız. Bu videoyu sizi korkutmak için yapmıyorum. Olur da gerçekleşirse her şeye hazırlıklı olmanızı istiyorum. Burada yüz haftalık hareketli ortalamada tutunup yükselmesini ben de istiyorum ama tek yönlü senaryo düşünmek yanlış olur. Geçmişte gördüğümüz kadarıyla Bitcoin elli haftalık S M A'nin altına düştüğünde yüz haftalık S M A'ye hızlı bir şekilde inmişti ve orada da bir süre konsolide oldu. Bu konsolidasyonda hatta bir fitil var ve bu fitil boğa piyasası desteğine kadar gelmişti. yüz haftalık S M A'deki bu konsolidasyona dikkatlice bakmanızı istiyorum. Burada bir taban değerimiz var. Sonrasında daha yüksek taban değeri ve ardından da boğa piyasası desteğine bir fitil. Buradan sonra yüz haftalık S M A'de birkaç hafta daha konsolide olduk ve en sonunda kırılarak gerçek tabanı gördük. Güncel durumda uzun bir süredir aslında ayı piyasasındayız. Metriklerin çoğuna baktığımızda hepsi iki bin yirmi bir Nisan'ından bugüne ayıdayız diyor. altmış dokuz bin doların ayı piyasası olması kulağa ilginç gelebilir ama Elliott dalga teorisindeki yatay düzeltmeleri konuşmuştuk. Yeni bir all time high koymamıza rağmen hala bir düzeltmenin içinde olabileceğimizi anlamıştık. Geçmişte gördüğümüz kadarıyla yüz haftalık S M A'deki konsolidasyon sonrası eğer bir dip daha göreceksek umuyoruz ki bu göreceğimiz dip son olacaktır. Eğer önümüzdeki haftalarda yüz haftalık S M A üzerinde konsolide olup ardından altına kırılırsak bir sonraki durağımız çok yüksek ihtimalle iki yüz haftalık S M A olacaktır. Bir başka örneğe bakalım. iki bin on sekizde elli haftalık S M A'nin altına düşüyoruz ve ardından yüz haftalık S M A geliyor. Buradan da iki yüz haftalık S M A'ye geliyoruz, yani gerçek tabana. Eğer varınızı yoğunuzu burada piyasaya koyduysanız bu senaryo gerçekleştiğinde dipten alım şansınız kalmıyor. Ona rağmen burada sabredip beklediyseniz birkaç ay sonra iki x yapmış olacaktınız. Tüm paranızla burada alım yapmak yerine bir kısmını alıp bir kısmını da nakit olarak bekletirseniz burada da alım yapacağınız için çok daha fazla X yapmış olacaksınız. Yani daha fazla yatırım getirisi demek. Eğer burada hiç alım yapmıyorsanız bu sefer de iki yüz haftalık S M A'ye düşmeme riskiyle karşı karşıyasınız demek. Oynaması ve yön vermesi biraz zor bir oyun, kabul ediyorum. Yani düşebilir de yükselebilir de diyorsun. E bunu zaten herkes söyler diyebilirsiniz. Bu videonun ana fikri de o zaten. Arkadaşlar ne olacağını hiç kimse bilmiyor.
Pandemi düşüşüne baktığımızda orada da aynı şekilde elli haftalık S M A'den yüz haftalığa, yüz haftalık S M A'den de iki yüz haftalığa düşmüştük. Hatta üç yüz haftalık S M A'ye bile bir fitil vardı. Güncel durumda da elli haftalık S M A'nin altındayız ve yüz haftalık S M A'de konsolide oluyoruz. Ayrıca boğa piyasası desteğine de bir fitilimiz var. Birkaç hafta daha otuz beş bin dolarla kırk beş bin dolar arasında konsolidasyona devam edip sonrasında destek olarak tutunmasını istiyorum ama kesin gerçekleşecek diye düşünmüyorum. Birçok insan buranın taban olduğuna inanıyor. Olabilir. Ben şahsen risk bandına bakarak kademeli alım yaptım fakat riskin minimuma indiği iki yüz haftalık S M A'ye gitme senaryosuna da hazırım. Daha önce bu durumun defalarca gerçekleştiğini gördük. Şu anda içinde bulunduğumuz ayı piyasası iki bin on sekizin ve iki bin on dördün sonundaki ayı piyasasına benziyor. Çünkü şu anda yüz haftalık S M A'nin altındayız. Bitcoin hangi yöne gideceğine karar verememiş gibi duruyor. iki yüz haftalık S M A'ye düşüş riskini mutlaka düşünmeniz gerekiyor. Olur da düşersek ben şahsen şöyle yaklaşıyorum. Buralarda alım yaptım fakat olur da iki yüz haftalık S M A'ye düşeriz diye bir kenarda hala nakit bekletiyorum. Düşer mi düşmez mi bir fikrim yok ama ben yine de bu duruma hazırlıklıyım. Bakmamız gereken bir diğer şey de elli ve yüz haftalık S M A kesişimi. Bu kesişim genelde tabanın oluşumundan on iki on üç hafta sonra gerçekleşiyor. Buradaki örneklerde de bunu görebilirsiniz. Mesela taban oluşmuş, on iki on üç hafta sonra bu kesişimi görmüşüz. Güncel durumda henüz kesişmediler. Tahminen burada kesiştiler diyelim. O zaman Mart'ın sonunda hatta Nisan'ın başında tabanı görebiliriz. Bu tabanı sene sonu göreceğimizi düşünen birçok insan var. Bu senaryo tabii ki de olabilir ama az önce bahsettiğim sebepten dolayı iki bin yirmi ikinin ilk yarısında bu tabanı görebiliriz. Bunu düşünme sebeplerimden bir diğeri de yüz haftalık S M A'nin üzerinde Ocak'tan bugüne konsolide oluyoruz. iki yüz haftalık S M A'ye gelebilecek bir kapitülasyon da ki umarım gelirse yüksek hacimde getirir. Böyle bir durumda ben şahsen alım yaparak avantaja çevireceğim. Bu tabanı yılın ilk yarısında görebileceğimizi düşünme sebeplerimden bir başkası da bir yıllık yatırım getirisi grafiği. Bir yıllık yatırım getirisi tabanı genelde buradaki peak değerinden bir yıl sonra gerçekleşiyor. En güncel peak'i burada Mart iki bin yirmi birde gördük. Belki de bir yıl sonra, yani içinde bulunduğumuz Mart veya Nisan ayında bir yıllık yatırım getirisi için tabanı görebiliriz. Bu videoyu paylaştığım zamanda izleyen insanların düşüş risklerini anladığını ve çok daha bilinçli yatırımcılar olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar piyasa ne yapmak isterse onu yapar. Bizlerin de tek yapabileceği şey hazırlıklı olmak. iki yüz haftalık S M A şu anda yirmi bin dolarda, yani yirmi bin dolar ve altına gelebilecek fitiller alım için kolay kolay gelmeyen fırsatlar demek. Fed'in faiz artırabilme durumu, doların yükseliş trendinde olması, savaş çıkma durumu vesaire, insanlar bütün bunları duyunca ister istemez geriliyor. iki bin yirmi bir yılının Bitcoin için aslında yana gidiş olduğunu söylemiştim. Asıl yükselişini iki bin yirmi yılında görmüştü. Kanalı uzun zamandır takip edenler bilir, Bitcoin'in iki bin yirmi bir yılında yüz bin doları görmesini beklemiyordum. Çünkü döngülerin uzadığından bahsediyordum ve doların taban yaptığını görmüştük. Gelin hep birlikte tekrar bakalım. Doların burada iki bin on sekizde, iki bin yirmi birin başlarında ve yazın taban yaptığını görüyoruz. Bütün bunlara bakarak iki bin yirmi birin sonunda çok yüksek ihtimalle yüz bin dolara ulaşamayacağımızı konuşmuştuk. Piyasa döngüsünün peak değerini iki bin yirmi ikinin sonunda görebileceğimizi, hatta iki bin yirmi üçe kadar uzayabileceğini de söylemiştik. Doların burada yükselişine devam ettiği bir senaryo düşünün. Bitcoin'in de yirmi dokuz bin dolarlara veya likitte olup iki yüz haftalık S M A'ye geldiğini düşünün. Bu senaryo doların böyle bir hareketiyle birlikte çalışabilir. Böyle bir hareketin sonrasında da dolar düşüşe geçtiğinde Bitcoin için bir sonraki parabolik yükseliş başlayabilir. Dolar iki bin on yedide düştüğünde Bitcoin parabolik bir yükselişe geçmişti. Aynı şekilde iki bin yirmide de öyle. Aynı senaryoyu tekrar edecek olursak burada doların düşüşüne bakmamız gerekiyor. Çünkü bu senaryo iki bin yirmi üçte Bitcoin için parabolik bir yükseliş anlamına gelir. iki yüz haftalık S M A'ye düşer miyiz bilmiyorum. Sadece düşüş riskleri hakkında bilgilendirmek istedim. Hala elli ve yüz haftalık S M A'nin arasındayız ve boğa piyasası desteğimizin altındayız. Bu yüzden riskin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Destek olarak burada tutunabilir miyiz? Tabii ki de tutunabiliriz. Yazın mesela otuz bin dolarda tutunmuştuk. O zaman da aynı böyle bir video paylaşmıştım. üç ila altı ay arasında diyordum ama yine de düşüş riskinde konuşmuştuk. Güncel durumda alacağız mı, satacağız mı, ne yapacağız diye soranlarınız oluyor. Ben şahsen alım yaptım ama iki yüz haftalık S M A'ye düşme ihtimalini de göz önünde bulundurarak bir kenarda nakit bekletiyorum. Düşer miyiz, çıkar mıyız bilmiyorum. Tek bildiğim şey iki senaryoya da hazır olduğum. Umarım bu video bilgilendirici olmuştur. Kriptoları hangi seviyelerde alıp satacağınıza emin değilseniz açıklamalarda bıraktığım videoyu izleyebilirsiniz. Alış satış fırsatlarını V I P grupta çok daha profesyonel bir şekilde değerlendirmiş olursunuz. Telegram sohbet grubumuz açıklamalarda mevcut. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.